Hz. Zülkifl aleyhisselam Kur'an'da ismi geçen peygamberlerden biridir. Onun hakkında fazla detay bilinmez ama tek bir şey onu yüceltmeye yetti. Sabır. Bir gün bir kral yerine geçecek adil birini arıyordu. Dedi ki, kim gece ibadet eder, gündüz oruç tutar, öfkelenmez ve adaletiyle hükmederse tahta o geçsin. Zülkifl kalktı. Ben bu şartlara uyarım dedi ve bu ağır sorumluluğu gönüllü üstlendi. Geceleri kalktı, Allah'a dua etti. Gündüzleri halkı arasında adaletiyle hükmetti. Kimseye haksızlık yapmadı, asla öfkelenmedi. Ona zarar vermek isteyenler oldu ama sabırla sustu. Kur'an onun adını sabredenlerle birlikte andı.
Zülkifl, sabrın ve adaletin sembolüydü. Geceleri ibadetle geçiren bir peygamberdi.
Gündüzleri halkına adaletle hükmeden.
Zamanının en huzursuz dönemlerinde bile, ismi az bilinse de hayatı büyük bir örnek. Çünkü o, Allah'a verdiği sözü tuttu. Asla yılmadı. Asla pes etmedi. Kur'an'da adı sabredenlerle birlikte anıldı. Zülkifl, görev bilincinin ve teslimiyetin adıydı. İsrailoğulları, dev Cilut'tan korkuyordu. Kimse onunla savaşmaya cesaret edemedi. Genç Davud, Allah'a güvenip savaştı. Elinde sadece bir sapan vardı ve kalbinde sonsuz bir iman, attığı taşla Cilut'u yere serdi. Bu olay, Davud'un kahramanlık başlangıcıydı. Hazreti Davud, adaletin sembolü oldu. Zebur kitabı kendisine vahyedildi. Dağlar ve kuşlar onunla Allah'ı zikrederdi.
Hazreti Davud, peygamber ve kraldır. Savaşçı ve duygusal bir sesin sahibidir. Cilat'a karşı cesurca savaşmıştır. Zebur kitabı ona verilmiştir. Adaletle hükmetmesi emredilmiştir. Demir işleyip zırh yapmayı öğrenmiştir.
Hazreti Süleyman, Davud peygamberin oğluydu, küçük yaşta adaletli, zeki ve hikmet sahibiydi. Allah ona büyük bir mülk verdi. Cinler, insanlar, hayvanlar ve kuşlar onun ordusundaydı. Rüzgar bile onu taşıyan bir hizmetkar gibiydi. Sebi Melikesi Belkıs'ı hak dine çağırdı. Son nefesine kadar adaletle hükmetti.
Sonsuz bir hikmet, eşsiz bir hükümranlık ve hayvanlarla konuşabilen bir peygamber. O, Hazreti Süleyman'dı. Hem kral hem de Allah'ın seçilmiş elçisiydi. Yemen'in kraliçesi Belkıs'a gönderdiği mektupla onu tevhide çağırdı. Güç, şükürle taçlandığında ancak bir anlam taşır.
Hz. İlyas İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Yaşadığı dönemde halk Allah'ı bırakıp putlara tapmaya başlamıştı. Özellikle Baal adında bir puta büyük ilgi vardı. Hz. İlyas kavmini uyardı. Ey kavmim, sadece Allah'a kulluk edin. O sizin gerçek Rabbinizdir. Putlar size ne fayda sağlar ne de zarar verir. Ancak kavmi Hz. İlyas'ın çağrısına kulak asmadı.
Onu yalanladılar, hatta düşmanlık gösterdiler. Hz. İlyas yılmadı, sabırla, şefkatle anlatmaya devam etti. Bir süre sonra Allah kavmi cezalandırdı, büyük bir kuraklık başladı. Topraklar kurudu, ekinler yok oldu. İnsanlar Hz. İlyas'tan dua etmesini istediler. Hz. İlyas yalnızca Allah'a yöneldi, duası kabul oldu, yağmurlar tekrar yağdı ama kavmin büyük
Hazreti İlyas putlara karşı direndi. Baal'a tapan kavmini uyardı. Ama çoğu onu dinlemedi, azgınlaştı. Allah onlara uzun kuraklık gönderdi. Sonunda Baal'ın gücü yoktu, yağmur yağdı ve toprak yeşerdi.
Hz. Elyesa aleyhisselam'ın sabrın ve sadakatin sembolüydü. Genç yaşta Hz. İlyas'a yardım etti, onun izinden yürüdü. Kavmi azıtmış, dünya nimetlerine dalmış, hak yoldan uzaklaşmıştı. Elyesa yılmadan onları Allah'a çağırdı. Sessizdi, gösterişsizdi ama kalbi güçlüydü. Allah onun bu sadakatini gördü ve onu peygamber seçti. Topluma adaletle hükmetti, sabırla tebliğ etti. Kur'an'da adı geçen ama çok az konuşulan bu büyük peygamber bize şunu öğretiyor. Sessiz ama kararlı adımlar en sağlam izleri bırakır. Hz. Elyesa'nın kıssası her müminin yüreğinde yankılanması gereken bir sabır dersidir.
Hazreti Elyesa bir peygamber olarak seçildi. Ama halkı zalim ve inatçıydı. Hazreti Elyesa her zaman doğruyu anlattı. Fakat çoğu onu dinlemedi. Sonunda Zülkifli tavsiye etti.